Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM 21 Mart 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada Homent'ten Türk kahvesi makinesi var. 2 yıl garantili. 1390 lira. Tekerlekli organizer gelecek, 2 katlı küçük boy ürün dolap içi. Fiyatı 129 lira. Emsan'dan alüminyum döküm kek kalıbı 24 santim 400 lira. Ve yine Emsan'dan 30 parça çatal kaşık bıçak seti var. Fiyatı da 1800 lira. Gold peçete yüzüğü gelecek, üçlü olarak satılacak 129 lira. Güral porselenden 48 parça 12 kişilik altın file rölyefli yemek takımı var. 3290 lira. Kaşmir'den halı da gelecek 120 santime 180 santim 999 lira. Tefal'den santoku bıçağı 279 lira. Tefal'den şef bıçağı da var 20 santim 349 lira. 5 katlı plastik ayakkabılık 77 santime 47 santim 200 lira. Philips ürünleri de 21 Mart'ta BİM'de olacak. Su ısıtıcı var 1.8 litre 1000 lira. Philips'ten ekmek kızartma makinesi de geliyor 1000 lira. Çelik tepsi 45 santime 29 santim 300 lira. Tefal'den tava olacak 32 santim 649 lira. Tefal'den wok tava da var 28 santim 679 lira. Yine Emsan'dan çelik derin tencere 22 santim ve cam kapaklı 800 lira. Emsan'dan yine cam kapaklı çelik sahan var 20 santim 649 lira. Karnıyarık çelik tencere de Emsan'dan 24 santim 800 lira. 4 katlı renkli çekmeceli komodin 87 santime 40 santim ölçüsü var 529 lira. Rakle'den altın rimli ürünler olacak, meşrubat bardağı var üçlü 189 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Rakle altın rimli su bardağı da geliyor yine üçlü 159 lira. Rakle'den altın rimli ayaklı su bardağı üçlü fiyat 229 lira. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık var, demlik 1 suluk 2 litre fiyatı 1099 lira. Kumtel'den soğuk tutucu içecek ve makyaj dolabı var, mini buzdolabı 1250 lira. Yine Kumtel'den siyah turbo cam ankastre set üçlü fiyat 8950 lira. Paşabahçe'den kare borcam ikili set, biri 2400 diğeri 4100 cc, toplam fiyat 400 lira. Range'den dikey elektrikli süpürge var, kablolu ürün 1000 lira. Cam vazolar Glass in Love'dan 229 lira.
Cam kahve fincan seti de olacak 12 parça 6 kişilik 200 lira. Mehtap'tan sahan olacak 20 santim, görseldeki model 300 lira. Yine Mehtap'tan tavalar var 26 santim 369 lira. Derin tencere de gelecek Mehtap'tan 22 santim 600 lira. Ve yine Mehtap'tan karnıyarık tencere 26 santim 600 lira. Rakle'den dip baskılı çay bardağı altılı olarak satılacak 229 lira. Philips'ten filtre kahve makinesi de geliyor cam demlikli 1750 lira. Philips'ten 450 watt gücünde doğrayıcı var, 2 yıl garantisi var 1450 lira. Glass in Love'dan mini cam lokumluk üçlü olarak satılacak 99 lira. Cam kupa da gelecek altılı olarak 149 lira. Toprak güveç tencereler var 109 lira. Oley'den üçlü bıçak seti 200 lira. Cam dondurma ve tatlı kasesi üçlü fiyat 89 lira. Cam çerezlik de olacak Glass in Love'dan altılı fiyat 179 lira. Kare saklama kabı seti var plastik üçlü fiyat 35 lira. Kulplu badya seti çeşitleri de gelecek, farklı renkleri var. Üçlü fiyat 69,50. Seyahat ürünleri var. İlaç kutuları, diş fırçalıklar ne alırsan 18,50. Hobby Life'tan matara çeşitleri 530 mililitrelik 99 lira. Yine Tefal'den manuel rondo 500 mililitrelik 600 lira. Cam şekerlik ve lokumluk var 330 cc 69 lira. Cam peçetelik de geliyor 59 lira. Ahşap kulplu standlı ikili sabunluk seti olacak görseldeki tam takım 400 lira. Akasya kapaklı cam baharatlık 120 cc adet fiyatı 49 lira. Boncuk kulplu desenli porselen kupalar var 179 lira. Ayaklı cam meyvelik de Glass in Love'dan 300 lira. Altılı cam kasede gelecek Glass in Love'dan yine 249 lira. Kumtel'den inverter mikrodalga fırın 2 yıl garantili 20 litre kapasiteli fiyatı 1990 lira. Homent'ten stand mikseri olacak 2 yıl garantili 4250 lira. Cam kurabiyelik 119 lira. Büyük cam kaseler var 2000 cc 169 lira. Peynir sunum tablası olacak Nature Love'dan 3 adet paslanmaz çelik peynir bıçağı da var. 289 lira. Sedef işlemeli hasır tepsi 28 santim 400 lira. Kadınlar için terlik çeşitleri ne alırsan 59 lira. Erkek terlik çeşitleri de gelecek 40-44 numara aralığında 69 lira.
Ahşap boncuklu hasır sepetler var. 38 santim olanlar 329 lira. 33 santim hasır sepetler 249 lira. Yuvarlak hasır tepsiler de gelecek yine boncuk detaylı 33 santim çapında 300 lira. Ören Bayan'dan çift kişilik battaniyeler geliyor 539 lira. Molinella'dan çift kişilik nevresim takımı var çarşaflı 849 lira. Dagi'den şortlu saten takım var 369 lira. Dagi'den erkekler için de patlı pijama takımı çeşitleri 500 lira. Aloe vera yorgan geliyor çift kişilik 600 lira. Aloe vera yastık olacak 50'ye 70 standart 149 lira. Blackout süet fon perdeler var 270 santime 140 santim 429 lira. Tül perde de gelecek 140 santime 260 santim 209 lira. Masa örtüsü seti var arkadaşlar. 6 adet peçete, 6 adet boncuklu peçete yüzü ve masa örtüsü. Toplam fiyat 379 lira. Simli makas seti Ören Bayan'dan ikili paket 69 lira. Ütü masası Casilda Home'dan geliyor 700 lira. Ve yine Casilda Home'dan kelebek kurutmalık var 549 lira. PVC masa örtüsü çeşitleri de gelecek 149 lira. Desenli büyük kutular var 60 santime 40 santim 229 lira. Desenli 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 219 lira. Yatak alezi çeşitleri de gelecek kapitoneli ürünler çift kişilik olanlar 249 lira. Tek kişilik yatak alezi 189 lira. Yastık alezi de olacak, ikili olarak satılacak 125 lira. Baza kutulu hurçlar var 50 santim 189 lira. Raf organizer 30 santime 30 santim 119 lira. Yine Casilda Home'dan lüks post halılar 329 lira. Banyo paspas seti de Casilda Home'dan tüylü ürün ikili 359 lira. Lüks kapitoneli yastık 189 lira. Banyo gider kapağı çeşitleri cam ürünler 39 lira. Banyo seti de gelecek beşli 300 lira. RKS'den kalın teker elektrikli bisiklet 19.990 lira. Para sayma makinesi de gelecek ürünler arasında 2250 lira. Casper Via M40 cep telefonu gelecek 128 GB 6490 lira. Tecno Spark Go cep telefonu da var 5750 lira.
Senna'dan 65 inç çerçevesiz Ultra HD QLED Google TV var 20.990 lira. Yine Senna'dan 50 inç çerçevesiz Ultra HD QLED TV'ler 12.990 lira. Kablosuz şarj cihazı hoparlörlü ürün 925 lira. Kumtel'den gıda vakum makinesi var 1000 lira. K-Smart'tan 3 çekmeceli derin dondurucu geliyor 95 litrelik 6750 lira. K-Smart'tan mini buzdolabı 85 litrelik 5490 lira. Heyfer'den şarjlı süpürgeler olacak 4950 lira. Kumtel'den dijital cam tartı var 239 lira. Onvo'dan da çelik çay makinesi var arkadaşlar. Suluk kısmı çelik, demliği de cam. Fiyatı 1690 lira. Yine Heyfer'den mini blender set 1190 lira. Polo Smart'tan saç sakal düzeltme makinesi 319 lira. 3 fonksiyonlu batarya ucu 59 lira. 2 fonksiyonlu musluk ucu perlatör 55 lira. 2 fonksiyonlu 720 derece dönen musluk ucu var 89 lira. 2 fonksiyonlu batarya ucu 89 lira. Evye borusu da gelecek 200 lira. Dekolav'dan ahşap çocuk yatağı var 129 santime 80 santim. Fiyatı 1490 lira. İnternet ağ menzil genişletici 500 lira. Niloya çıkartmalı boyama kitapları 19.50. Hikaye kitapları 39 lira. Okul öncesi değerler eğitimi kitapları var 39 lira. Metalik balon altılı paket 22.50. Anahtarlık çeşitleri gelecek 39 lira. Uçar oyuncaktan 36 santim dozer 109 lira. Kurmalı yengeç çeşitleri 69 lira. Animasyon balon seti 39 lira. Soft atış seti ikili 289 lira. Böcek arabalar ikili paket 55 lira. 13 parça balık tutma oyunu 69 lira. Metal iş araçları 79 lira. Şehir yol seti var 30 parça 269 lira. Fotoğraf albümü de gelecek 120'li 159 lira. Fotoğraf albümü 60'lı 119 lira. Oyuncak duyusal tırtıl 59 lira. Kes yapıştır makaslı kitap ikili paket 119 lira. Oyuncak bulaşık sepeti 119 lira. Go Kiddy'den oyuncak bebek 229 lira. Oyuncak bebek ve köpeği 109 lira. Oyuncak kelebek bebekler 119 lira. Peluş avokado gelecek 45 santim 249 lira.
Oyuncak puset 200 lira. Oyuncak şeker arabası 219 lira. Ahşap bloklar, yüzlü kutular 289 lira. Evet arkadaşlar, 21 Mart BİM bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.